Mustafa Kemal Atatürk sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ne ifade ediyor? Minnettarız, saygıyla anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Keşke dediğimiz gibi saatler dokuzu beş geçmeseydi, bin dokuz yüz otuz sekiz on Kasım hiç yaşanmamış olsaydı ve şu an canlı canlı görebilseydik, o dönemi yaşayabilseydik. Ruhu şad olsun.
Aydınlık bir gelecek. Adımı düştükçe. Başka bir şey diyemem.
Mustafa Kemal Atatürk e, önderimizdir. Kuruluş bir mimarımızdır. Ona bu ülkeyi bize verdiği için minnettarız.
Ya bence Türkiye'nin şu an bu kadar rahat olmasının sebebi o. Yani hani savaş falan olmasının sebebi ki kaç yüzyıl önce yaptığı sözleşme bile bugün bizim hayatımızı genel olarak kurtardı yani. Bizim için en büyük kahraman. Çok teşekkür ederim.
Kısa, kısaca özetlemek gerekirse yani adam her şeyi bize bırakmış yani. Ülkeyi bırakmış sadece. Ve her şeyi en iyisini bırakmış.
Önderimiz, yani rehberimiz. Ardından gittiniz, ne diyeyim yani. Atamız.
Sizin için siz de.
Eşsiz, benzersiz. Bir daha gelmeyecek.
Teşekkürler.
Keşke hayatta olsaydı.
Keşke. Teşekkürler.
Ama gönlümüzde her zaman.
Gelmiş geçmiş en büyük lider. Özlemle, saygıyla anıyoruz onu.
Mustafa Kemal, dedem gibi, babam gibi, atam gibi, anam gibi, yurdum gibi. Daha ötesi yok. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Atamız abi yani, seviyoruz, ediyoruz. Bugün de onun ölüm yıl dönümü. Sabah törenden geldik.
Yani bugün bu sahilde böyle gönül rahatlığıyla dolaşıyorsak, geziyorsak onun sayesinde. Bu cumhuriyeti, bu özgürlüğü yaşıyorsak onun sayesinde.
Hayatın kendisini, hayatı.
Siz?
Ulu Önder. Yol gösterici.
Sizin için ne ifade ediyor? Ve birkaç cümleyle alırsak.
Benim için Türkiye demek. Tek kelime.
Teşekkürler.
Özgürlük.
Bugün saat dokuzu beş geçe yengen evde olsaydı işteydi kardeşim. Diyecektim at bir tokat ağlayayım hanım. İçimden öyle bir ağlayasım geldi ama ağlayamadım. Hop geldi balık geldi.
Abi biz Atatürk'ün evlatlarıyız yani. Bugün ben e, Sağlık Meslek Lisesi'nde okuyorum. Bugün ben sonuncuyum mesela. Gözlerimden yaş geldi, öyle diyebilirim yani. Ailem benim tam bir Atatürkçüdür. Öyle yetiştim yani, çok şükürler olsun ki sonuna kadar Atatürkçü. Ne olursa olsun unutmam. Benim kalbimde bir yeri vardır yani. Ne olursa olsun Atatürk'ün askerleriz. Atatürk'ü hiçbir zaman unutmam.
Kalbimde çok büyük yeri vardır. Ne olursa olsun fikirlerini, ideallerini, devrimlerini asla unutmam. Benimserim. Atatürk'ün çocuklarıyız yani, öyle değil.
Bizim için büyük kurtarıcımız. Bugün eğer nefes alıyorsak bu topraklarda özgürce ona ve silah arkadaşlarına, bütün Anadolu'dan gelmiş, kopmuş olan bütün Osmanlı'nın evlatlarına borçlu.
Çok büyük adam. Her, her sene daha da onu özlemle anıyoruz. Yani ifade edemiyorum duygularımı.
Çok teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.